Kayıtlı göçmen. Javid Ubeydullah. Üç yıldır Türkiye'de. Eski asker.
Ordusunda yüzbaşıymış doğru mu?
Evet. Bizdeki bilgi de bu yönde.
Burada kağıt toplama işçisi olarak hayatını kazanıyormuş. Tuhaf değil mi?
Evet. Pek eski askere göre değil tabii.
Bir sebebi mutlaka vardır.
Saklanıyordur.
Kimden usta?
Kim öldürdüyse ondan.
Silahsızmış yakalandığında. Üzerinden de bir şey çıkmadı. Ya da olay yerinde karşı ateş açtığına dair bir iz yok.
O zaman kimden kaçtı? Neden böyle bir hayatı seçti bu adam? Ve karşısına kim çıktı da bu kaçışa bir son verdi?
Hepsi güzel sorular. Ama bize cevapları lazım.
Ben gerekli istihbarat desteğini sağlayacağım müdürüm. Daha önce Mesut Komiser'e de bahsettiğim gibi. Bu işin ucu daha büyük bir yere gidecek. Bizim endişemiz bu.
Tamam, tamamdır. Bizden de Mesut komiserimizden de tam destek İdil Hanım. Hepinize kolay gelsin hadi.
Sağ olun müdürüm. Görüşmek üzere.
Hı hı.
Heh, geldiler.
Komiserim, arka depodan sokağa gören bir görüntü bulduk.
Tamam aç bakalım. Biraz hızlı oynat buraları.
Tamam dur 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 burada. Şu kağıt arabası olan adamı takip edeceğiz. Normal oynat. Hiç konuşmadan adamı infaz etmiş.
Maske yok. Yüzünü de kapatmamış. Bu ne rahatlık ya. Yılmaz şu aracın plakasına zoom yapabilir misin?
Tabii komiserim.
Çek fotoğrafını.
Tamam. Tamam aldım. Tamam.
Tamam komiserim.
Hadi. E hadi.
Kimse gelmedi mi?
Gelmedi komiserim.
E, soran eden de mi olmamış ya?
Yok bizi aradılar işte. Kimsesizler mezarlığına götürecekler.
E, tamam.
Acaba İdil abartıyor mu ya? Bu kadar önemli bir adamın cenazesini almaya birileri gelmez mi ya?
Korkuyorlardır belki. Bir etrafa bakınalım.
Cavit kardeşim. Layık olduğun gibi uğurlamak isterdim seni. Olmadı kardeşim. Affet beni.
Nerede bu adam?
İkbal buraya gelecek dedi ama yok.
Ha bir daha bakalım.
Gördün mü şu gelenleri?
Gördüm kim bunlar?
Salak herifler bir işi beceremediniz lan. Binin lan binin.
Abi ölüyorduk abi.
Durun lan durun kaçmayın. 45-42'den merkeze. İki şüpheli siyah plakasız minibüsle Uygur Caddesi'nden kaçıyor. Destek istiyorum.
Hedefimiz bu adam. Samir Selman.
Hmm. Javid'i öldüren adam bu değil ki.
Azmettiricisi bu diyelim. Asıl patron. Kendisi gibi göçmenlerin toplandığı bir çeteyi yönetiyor.
Basit bir sokak çetesi değil o zaman.
Hayır değil. İstihbarat raporları bu çetenin uyuşturucu ve silah işinde olduğunu gösteriyor.
Birçoğu yurt dışında aranan tipler. Her gittikleri yerde polisin radarına girmişler.
Javid'le ne işleri var peki?
Henüz bilmiyoruz. Ama eski bir mesele olabilir.
Kapanmamış eski bir hesap var belki aralarında.
Onu da biz çözeceğiz artık.
Cavit. Kağıt toplayan bir adam. Ben bizim çocuklara sorup izini sürmeye çalışayım.
Sokaklara hakim olduğunu duymuştum. Seni ekipte istememin nedenlerinden biri de bu.
Siz de artık ekipten sayılırsınız İdil Hanım. Herkesi fazlasıyla iyi tanıyorsunuz.
Birlikte çalıştığım insanları tanımak isterim.
Hı hı.
Mesut, sen de şu çeteyle ilgili bir şeyler bulabilirsen sevinirim.
Hallederiz.
Samir ya da Cavit, ipin ucunu bulup çekmemiz lazım. Sonra yine konuşuruz. Çay için teşekkürler.
Biliyorum Cavit. Geç oldu ama geldim kardeşim. Sana böyle ölümü biçenlerin peşinden gideceğim. Gözün arkada kalmasın. Allah'ım sen Cavit kardeşimin günahlarını affet. Amin.
Yapma polisim ben.
Ben seni onlardan sandım.
Gel böyle.
Araç cinayette kullanıldı. Bu araç. Çetenin de cinayetle bağlantısı olduğunu düşünüyoruz.
Sen duymuşsundur bir şeyler Ziya.
Duydum başkomiserim. Anlatırım ama siz benden duyduğunuzu kimseye söylemeyeceksiniz.
Neden çekiniyorsun bu kadar?
Bunlar bildiğimiz gariban göçmen değil başkomiserim. Şebeke bunlar.
Sen bize isim ver Ziya.
Samir mi ne diyorlar işte. Çetesi varmış ama tehlikeli diyorlar.
Tamam tamam onu biliyoruz başka.
Başka da bir şey bilmiyorum.
Ziya.
Vallahi bilmiyorum başkomiserim. Bilmek de istemiyorum zaten. Bana bulaşmasınlar yeter.
Yapma be Ziya. Bu kadar korkma.
Nasıl bilmiyormuş? Her şeyden haberi vardır onun.
Bayağı zorladık usta. Bilse söylerdi.
Korkmuş zaten.
Neden korkmuş?
Samir'den. Bildiğiniz çetelere benzemiyor dedi. Bulaşmak istemiyor.
Kim ya bu Samir? Seri katil mi, canavar mı? Olayı ne bunun?
Anlamadık usta. Herkes adamdan korkuyor. Bulunca anlayacağız artık herifin olayını.
Sen neredesin?
Mezarlıktayım şimdi. Tamam kapatıyorum. Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Cavit memleketten mi?
Öyle. Kaç senelik yoldaşım. Açlığı bile paylaştım ben bu adamla. Toprak oldu gitti.
Buraya mı kaçtınız?
Mecbur. Savaş her yerde. Peşinde bir sürü adam. Yaşamak için kaçacaksın.
Samir'in öldürdüğünü biliyoruz.